Merhaba arkadaşlar.
Ben diyecektim, sen dedin ama. Tamam, bir şey yok. Evet, şimdi size iki tane ördek aldık, onları göstereceğiz. İşte. Bakın. Bakın. Bayağı kirlettiler. Bizde iki üç gündür var. Çok tatlı. İşte kardeşim de geldi. Evet. Biz böyle iki tane yer yaptık.
Biz bunu yenileyeceğiz.
Evet.
İçin.
Kardeşim burada. Elinde hamurla oynuyor.
Beyaz.
Evet, iki tane ördek. Sizlere ördekle ilgili bazı bilgiler vereceğim.
İsimlerini söyle. Abi isimlerini söyleyelim.
Söyleyelim hadi. Sen söyle bakayım.
Biri Ponçik, biri de Limoş.
Evet. Ördeklere fazla su vermemeli, fazla su vermemeliyiz. Yani geniş bir tabakta. Bir bardak yeter. Yemleri ve onların özel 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 yem yiyorlar. Yani ay, ay.
Allah. <laughs> Yine yaptı kardeşim ne yapacağını.
Bakın. Evet. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Buna beş yüz like gelmesini bekliyorum.